Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Yok ebesinin nikahı.
Hayırdır ya? Az önce sövüyordum ben.
Evet, şimdi yeni bir yeni bir yeni bir sayfa açsın diye dedim bunu.
Ehlen ve sehlen. Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Bu arada ben en son dua ettiğimde daha pandemi yoktu ortalıkta.
Evet. Ben en son dua ettiğimde
Hele bayram namazındaydık.
Evet işte en son ben orada bununla bayram...
Oo kardeşim.
ooo
En son namaza ben bununla gittim.
ben ben en son
İşte benden sonra ateist oldu kendisi.
Bunun bir namaz kılışı vardı. Görmen lazım.
Bizim hocayı bile sağa sola yatırdı.
Oo. <laughs>
<laughs> Biz sinek kesti değil miyiz?
Aa kardeşim, ben en son dua okulunda gezi olayları oldu, o yüzden okumuyorum.
Yok ebesinin
<laughs>
<laughs> Yok.
nikahı. Bu bizden de beter ama.
Baba ben bir okudum, pandemi çıktı ama.
Diyorum ya oğlum, on sene önce gittim en son camiye diyorum.
Abi benim, benim içimdeki Müslüman hala yaşıyor. Ben arada sırada duamı etmeye devam ederim.
Benimki de arada yaşadığını belli ediyor ya.
Ya arada sırada dedim beş vakit namaz kılıyorum falan işte.
Kardeşim bir yalnız kalmaya bakar. Hatim indirirsin evde.
Bir
<laughs>
Kanka.
anda sana bir şey değil mi? Dur bunu anlatayım. Gel, anılar yapmayacağız bugün değil mi?
Evet yapmıyoruz.
Oğlum bu programdaki adla anlattığım şeyi kesip anılar yaparım ha.
Bunu anlatayım. Evet.
Yani o kadar oldu ya.
<laughs> Abi o kar fırtınası çıktı ya bu senenin başında bir ara hani.
Ha.
Evet, evet, evet.
Babam yok iş yerinde, karanlık çökmüş. Ben de yatıyordum amına koyayım. Dijital kumandası bu elimde. <laughs> Yok şaka
Elim dolu.
O zaman sıkıntı yok kanka.
yapıyorum.
Dijital kumandası.
Elim dolu.
Te- telefonla oynuyorum tamam mı?
Elim dolu.
Oyun falan oynuyorum, bir şeyler yapıyorum.
Hı.
Abi bir anda elektrikler bir gitti.
Kanka sen hiç telefonla oyun oynamazsın ki.
Allahu Ekber.
Aa.
<laughs>
Allah'ım ne olur hacca gideceğim Allah'ım.
Tamam tamam bıraktım bıraktım.
<laughs>
<laughs> Kapattım kapattım.
Oğlum ya.
Abi ben sevmem, ben karanlıkta otururum ama evde birileri varken otururum. Tek başıma siksen oturamam.
Hmm.
Zaten ben evde tek başıma da kalamam. O yüzden.
Kalsan elin doluyor çünkü.
Yok dolmuyor. Bütün ışıklar açık kalıyor.
Yok kanka götü korku.
Aa ciddi misin?
Biz bununla bir ara işte o gün içtiğimiz gün şeyde abin sen ben Okan.
Ha.
Hı hı.
Oradan sonra eve geçtim, sabah beş falandı. Bütün ışıklar açık evde ama. Banyonun bile açık ama.
Şey dedim lan hatta bunu uy- hemen uyumazsan geleyim falan dedim.
<laughs> Hı.
Takılırız ederiz.
Bunu yazdı, ben uyumuşum sonra.
Ha.
Belasını sikeyim ya.
Ee, şey bende şey olmuştu e, iki bin on dokuzda bu lise sınavından sonra, ama lise diyorum, üniversite sınavından sonra işte tatildeydik. Ben böyle bekleyemedim bizimkileri. Dedim ki ya ben erken gideceğim yazlığa falan. İşte bir hafta erkenden gittim. Kimse de yok. Hani şey bana dediler ki işte buzdolabında zaten bir şey yok, çalıştırma. Şey yapma falan, işte yemek mevzusunu falan dedi.
Hı hı.
Dışarıdan ye, biz parayı veririz falan dediler. Abi evde işteyiz. Hani arkadaşlar var bahçede, gidiyoruz. Eve geçiyorum, tek başımayım ya. Ses yok, bir şey yok falan. Alışmışım yani insan olmasına. Abi sadece şey var böyle arada. Ee, kuşlar falan ciyaklıyor. Bir böyle o kadar bir
Bitti o kadar.
Aşırı gerginlik yaratıyor.
şey. Evet evet balkona çıktım bir kere yatmadan önce, uyuyordum böyle işte e, telefona bakayım falan hem.
Şöyle kapı çarpsa ben kalkarım hemen.
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben şehadet diye en azından bildirim geldi ama <laughs> bir
Bizim karşı balkonda
Kimden gelmiş?
şey geldi. Bizim arkadaş snap atmıştı.
Adı ne?
Erkek amına koyayım.
Erkek.
erkek evet.
Taşak kokuyor.
Şey vardı. E, iki bina var. Yazlık şeyin oturduğumuz bina. Binanın en üstünde abi baykuş vardı.
Oy.
Bir creep oldum ama böyle dedim ki aa baykuş.
Batman. <laughs>
Merhaba.
Selamlar abi deyip yattım uyudum sonra ama bir hafta nasıl geçti?
Batman misin?
Sana sana bir şey diyeyim mi? Bunu bence anlara döndürelim. Şu an döndürebiliriz.
Yok ya.
Çok erken anlara döndürmek.
<laughs> Yok yok, kesip kesip hallederiz bunu, sen yapma. Cinecast'e devam ederiz.
Şey de var bende.
Ben diyorum bak bunları keseceğim, onu yapacağım. Kısa çıkmaz zaten.
Abi neydi o? Neydi, nereden çıktı? Bizimkiler gitti tamam mı geçen yaz. Ben de yeri villadaladım. Diktim böyle kabinin oraya villadayı.
Hı hı.
Akşam oldu, ben onu unuttum. Baba o villada bir düştü. Ananı avradını sikeyim. Her şeyi bırak, aklım götüme kaçtı amına. Yemek yiyordum.
<laughs> O hissi biliyorum ya.
Böyle kaldım. Ananı sikeyim dedim. Aldım el fenerini yanıma.
Oo.
Bir şey olursa vuracağım amına koyayım.
<laughs>
Bir ses gelsin ben hemen bütün evi kontrol ederim tekken.
Allah Allah.
O kadar şeyim ben.
Kanka Ceyhun bize geldi gördü. Hatırlıyor musun sopaları?
Hmm.
Evin belli noktalarında sopalar oluyor. Haydar bir, Haydar iki, Haydar üç falan.
Oha ne kadar şey lan.
Altı tane var.
Oha.
Haydar altı.
Altıncı bölüme kadar. <laughs> Oh my god. Boğulacaksın amına koyayım abi.
Devam etsene amına koyayım.
Kanka seni izlemekten şey yapamadım.
<laughs> Oğlum son yudumu zannettim, bir diktim.
Kanka desene en tepeden.
Aynı tepeden işte.
Ulan geçen hafta Ceyhun'la dalga geçtik. Bu hafta biz döktük ama. Neyse yüzü suyu hürmetine Allah
Haftaya ben.
Oh serinledi.
şükür. <laughs> Oh yarabbi
Oh.
Ünal, Ünal baba vardı, kolonya döküyordu eline böyle.
şükür. <laughs>
Abi evet sinek yasa geçelim ya.
Dur oğlum, daha aldı devam ediyor.
Evet abi. Anı devam anılar ve Cinecast yapacağım ben bunu şimdi.
Bir şey diyeyim mi? Buraları kesersen anlara koyarım.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ben size bir anı anlatacağım dedim. Ne anlatacaktım?
Unuttuk biz de.
Pipili pilav mevzu vardı. Ondan sonra
Yok.
Ondan evet, onunla alakalı bir şey.
şey
Ondan sonra da bir şey vardı. Anlat.
Mevlüt pilavı diyorduk.
Mevlüt pilavı vardı işte.
Aa, yok lan orada değil lan.
Allah Allah.
Sıkıntısı neymiş ya?
<laughs>
Dertleri neymiş ya?
Unuttuk.
Neyse gitti artık.
Bu, bu yazda böyle bir olay yine yaşanacak biliyor musun?
Ne ya?
Oo ben gelirim sana.
Ak- aklımı kaybetmelik bir olay olur.
Sana gelirim ben.
Yalnız kalma anları biraz şey öyle oluyor. Evet.
Başka ne vardı? Baba ben bir de böyle bir bir şey yaparken ben Mete'nin korku oyununu izlemiştim ben bir gün. Öyle bir hataya düştüm. Şey diye At the Dead of Night var ya.
Evet.
Hmm.
E, böyle Jimmy çıkıyor kenardan bakıyor. Bizim salonun o köşede benim oturduğum koltuk var ya, tam orada oturuyorum böyle.
Ananı sikeyim.
Ulan tam köşeyi kesiyorum, tamam mı? Hani oradan birisi kafasını çıkarsa öldüm.
<laughs>
Ben Mefta.
Ben mefta olurum. Kesiyorum böyle bakıyorum ulan tövbe tövbe diyorum.
Kanka su dökme dökme.
Yok. En tepeden. Evet abi.
<laughs>
Evet abi.
Ee,
Abi gittim aranın ışığını açtım.
abi o daha sıkıntı.
Hakikaten o.
Abi karanlık olunca daha çok korktum.
Yok ışığı aç. Olan orada bir siyah bir şey olsa
O siyah silüeti ışığı bir açıyorsun.
Allahu Ekber.
Bak nasıl dönüyor dini.
bak iki dakikada Müslüman ettim ateisti,
Vallahi ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
görüyor musun?
Öyle bir şey göreyim ben aklımı kaybederim.
Tevrat, İncil, Zebur, heh, Kur'an.
Ne varsa hepsini okurum. <laughs>
Sonra Buda'nın kitabı var mı?
Ay.
Bilmiyorum.
Sapiens.
Homo sapiensler.
<laughs> Ha, lisede, lisede Sapiens
Nutuk falan onu da okurum.
Neden yok ya?
lisede Sapiens okuyan bir kız vardı bizim sınıfta.
Bir ara onlar çok popüler oldu.
Bizim sınıfta.
Evet.
Sizin sınıf oğlum hayvanat bahçesi gibi amına koyayım.
Kim lan o?
B T S.
Ha.
Yanındaki.
He şey o.
Cimha.
<laughs> Siktir git amına.
<laughs>
Yani Eren'in şu an içtiği <laughs> yak bu civara.
Sinirlendim. Onu, onu içiyor, onu okuyordu.
İki elinle siper et.
İki elinle, iki elinle. Yok, sigara kullanmıyorum.
E, sigaradan kötü usta.
Sigara içmeyin.
Başka böyle bir evde tek kalma anım var mı onu düşünüyorum şu an.
Benim var bir tane. <laughs> Biz şey kalma, kalma tek kalma değil de aslında arkadaşlarımı getirmiştim. Annemler işte Kırklareli'ne gitmişti akrabaya. İşte şey kalmaya geldiler. Ertesi gün de Maltepe'ye arka, başka bir arkadaşımızın yanına gidecektik oyun oynamaya falan. Abi olaylar olaylar. İşte bir arkadaşım işte yerlerini ayarladım buraya falan. Ben de salonda yatıyorum. Yani üçümüz beraber yatış olsun diye.
Grup.
E, tabii. Bak şu köşede, arkamdaki köşede yatıyorum. Bir arkadaşım burada yatıyor, bir arkadaşım da burada yatıyor. İşte uyuyamayan bir arkadaşım olmuş. Tamam mı? Hepimiz uyumuşuz zaten. İki, iki tane Burak diye bir arkadaşım var. İkimiz de böyle davar gibi yattığımız gibi uyumuşuz. Ben bir şey böyle video izleyerek uyuyorum. Yani kafam başka türlü uykuya girmiyor.
Ben de o bende de var ya.
İşte e, arka, diğer arkadaşımız da Devran. Uyuyamamış. İşte bütün gün. Adam uyku tutmamış yani. Rahatsız olmuş.
Yerini yadırgamıştır.
Olabilir. Olabilir. İşte şey... E, Burak arkadaşımız biraz şey böyle nasıl diyeyim uyur gezer gibi kalkıp böyle
Haydi.
Onu,
yataktan kalkıp uyku halinde böyle hını mını hını mını yapıyor böyle bir şeyler yapıyor.
onu Arda da yapıyor.
Heh, sonra yatıyor. İşte arkadaş bunu görmüş, gülmeye başlamış falan. Sonra bir yarım saat sonra ben bu video izliyorum ya böyle aa video açık kalmış ya deyip durdurmuşum ama telefonu kapamamışım.
He.
<laughs> Diyor ki bir saat ona güldüm diyor. <laughs>
<laughs>
Sonra sabah Burak geliyor beni kaldırıyor. Aga kalk sabah oldu falan diye böyleyim. Lan dedim daha beş az önce uyuduk ama koyayım, ne işin var falan diye. Sonra işte uyuyamayan arkadaşım da böyle şey alarm kurmuş. Alarm öttü böyle bak şöyle uyuyor. Öttü alarm, uyandı. Baktı baktı ekrana. Kapattı geri yattı. <laughs> Biz Burak'la birbirimize bakıp böyle kahkaha atıyoruz böyle. Abi diyorum kalk lan. Kal- kaldıramadık çocuğu zaten. Uyuyamamış.
Kanka normal.
Şey biz biz bayağı erken uyandık. sekizde uyandık. O altı buçukta anca yatabilmiş. Sonra arkadaşın evine gidince arkadaşın evine gidince de uyukladı biraz böyle şey oldu.
Oha bayağı kalmış.
Ama iyi bir iyi bir anıydı yani.
O bana şeyde oldu.
Çok gülüyor.
Çanak
Hala da anlatıp gülüyorum.
Çanakkale'ye gitmiştik babamla ben.
Hı hı.
Halamın şey vardı, kiralık bir ev almıştı, orada bir tatile gitmişti.
Hı hı.
Baba eve hiç ışık vurmuyor. Tamam mı? Arka odada yatıyorum. Zifiri karanlık amına. Bir de sesler falan geliyor böyle dışarıdan, rüzgar falan esiyor.
Ay.
Baba uyuyamıyorum <laughs> amına koyayım.
Ah.
Arada böyle açıyorum gözümü, shoulder peek atıyorum böyle Rainbow'daki gibi. Kapıya doğru bakıyorum, bir şey yok, geri yatıyorum falan.
Ee.
Baba böyle böyle sabah böyle aydınlanmaya başladı neredeyse, ben uyumuşum. O da artık bu, bu saatten sonra kimse gelmez diye herhalde uyudum. <laughs>
<laughs> Olabilir.
Abi bende de bir tane anı var öyle.
Hı.
Bizim evin çaprazında bir şey var, bina var. Balkon var hatta.
Sadece balkon.
Balkon, balkonunda ağaçlar var, tamam mı? Ben oradaki ağacı bir gün bir gece fark ettim, böyle tam dolunayın olduğu bir gece. Ağaç insan silüeti gibi.
Aa.
Au diye.
Abi simsiyah, tamam mı? Ben de dedim ki böyle çok tırsak biriyim zaten normalde de.
Hı hı.
Böyle cin mevzusudur falan filan mevzusu.
Aha.
Bu iyice ana oldu he.
Abi tırsak olduğum için kesme.
İşte keseceğim belli bir noktasında. Evet.
Dur bunu anlat.
Hayır hayır, yani kesip anlara atacağım
Hayır, kesip anılar olacak.
Bunu kesme.
yani. Hı.
Abi ben bir gece onu fark ettim. Ben sabah oluyor hiçbir şey yok. Saksı diyorum.
Hı.
Ama saat on biri bir geçiyor. Ben o şeyin oraya gidiyorum, sürekli bakıyorum.
Orada çakal gibi durup bakıyor böyle.
Bana bana görünüyorlar mı diye triplere girmeye başladım ben iyice. Abime diyorum ki abi diyorum ben hiç iyi değilim falan. Abim diyor ki oğlum saksı diyor, sabah baktım diyor. Yok diyorum orada biri var. Biri bana bakıyor diyorum. Siyah diyorum.
Halbuki hakikaten öyleymiş. Böyle durup bakıyor.
Ben iyice triplere girdim. Gece uyuyamıyorum. Sabah uyuyamıyorum. İyice uykusuz olmaya başladım. Manyak oldum çünkü.
Allah Allah.
Kanka o zamanlardan nasıl kurtuldum bilmiyorum. Arada böyle dönüp bakıyorum yine. Diyorum ki amına koyayım. Bir şey olmaz.
Hı.
Ama o zamanlar çok sıkıntılıydı ya.
Yine Sakarya'da da böyle anneannemlerin evi bayağı kuytuda kalıyor, tamam mı?
Ha. Hı hı.
Hani ışık şu bardağın orası, tamam mı?
Bunu tenhaya götürmeye gerek yok.
Ev taburdu amına koyayım.
Oha.
Abi zifiri karanlık. Tam zindan amına koyayım.
<laughs>
Arka taraf da böyle aşağı doğru bakıyor, tarlalar falan var.
Hı hı.
İnsanın gelip geçeceği yer. Baba ben perdeyi kapatıyorum, bunlar perdeyi açıyor. Ben perdeyi kapatıyorum, bunlar perdeyi açıyor. Lan açmayın, korkuyorum amına koyayım. Biri orada <laughs> kafasını bir çıkarsa şehadet getireceğim.
Teyzem manzarayı izliyormuş uyurken.
Ay.
İzleme baba. Allah rızası için izleme, ben korkuyorum ya. Ya bak orada yaz kış fark etmez. Çekerim burama kadar şeyi. Hiçbir şey görmemek için kilitlenirim abi. Abi manzaranı sikeyim ya.
Manzara seyretmek.
Abi manzara.
Bir de bir, ben küçükken şey oldu.
Ay, ay.
Fırtına çıktı tamam, bayağı rüzgar esiyor falan böyle o ses geliyor ama bayağı insan ıslığı gibi geliyor o ses. Abi bir gece elektrikler gitti. Ya en sevdiğim senaryo amına.
Yara yedi.
Eğer bir gençlik filminde şişman ve gözlüklüysen sıçtın.
Sıçtın abi.
<laughs> O da tam gençlik filmi gibi oldu. Bizimkiler de yanlış hatırlamıyorsam hadi dışarı çıkalım gezelim. Yani dedim hayır hayır.
Cinnet.
Hayır oğlum zaten zifiri karanlık. Sokak lambası yok.
Yani ne yapacağım bir de?
Evde evin ışıkları yok. Baba bunlar çıkalım dedi. Yürüyorlar amına koyayım. Gittiler gittiler sonra döndüler. Orada bir şey yaşamadık. Bu benim ağlama mevzusuydu sadece. Eve bir geldik. Yine zifiri karanlık.
<laughs>
Hadi dediler yatalım. Abi o rüzgar bir başladı insan ıslığı gibi. Of böyle bir de sanki geliyormuş gibi ıslık öttürüyor amına. Baba ben gözleri tavana bir diktim böyle. <laughs> Sabah aynı şekilde kalktım amına koyayım.
Abi çok kötüymüş ya.
Bir de son bir Sakarya anısı var. Sonra anlatacaksanız anlatırsınız.
Aha.
Bizim o zaman tabii
Adam, adam beş haftadır konuşamadığını konuşuyor. <laughs>
biriktirdiklerim böyle <laughs> diye. Bizim akrabalar vardı işte gençler.
Evet tabii.
Benden genç değiller tabii.
Benden genç olmasın.
Bunlarla o zaman aram iyiydi.
Olmasın.
Hani seviyordum hepsini. Dışarı akşam gezmeye çıktık biz bunlarla.
Hı hı.
Bizim köyde iki tane sıkıntılı yer var. Birisi mezarlığın orası. Birisi de boş bir ev var. Terk edilmiş ev. İki yerde ışık yok. Biz indik aşağı. Yolu bayağı bitirdik. Bu Bakırköy Meydan Caddesi var ya.
Hı hı hı.
Onu böyle iki kez düşün. Hatta daha uzun.
Hı hı.
Üç kez olsun.
Hı.
Oraya gittik. Şeyin orada, ana yolun orada oturuyoruz. Bir yerden çığlık sesi geldi. Ben ananı sikeyim. Vın. Eve doğru nasıl amına koyayım var ya, koşa koşa gidiyorum. O arkadan bizim akrabalar geliyor. Ya nereye gidiyorsun ya? Dedim bağırıyorlar, adam sikiyorlar burada. <laughs> Kaçın.
<laughs> Abi.
Abi ben o gün bugün de Sakarya'yı sevmem, o yüzden de gitmem.
O yüzden de gitmem diyorsun.
Abi şimdi.
Abi düşünsene gece karanlık. Çığlık sesi geliyor bir de mezarlığın oradan.
Değil mi? Üstüne bir de
Ben abi ben abi orada mesela orada geçerken mezarlığın oradan beyazlı birisini görsem önünde çöker. Allah'ım sen ne büyük bir güçsün böyle diye dua etmeye başlardım yani.
Allah'ım.
Güç senin olsun yavrum.
<laughs> Ceyhun'un Ceyhun'un da
Jedi'ymiş abi, ışın kılıcı çekiyor.
<laughs> Obi-Wan gelmiş abi.
Ceyhun, eee, Ceyhun'un da şeyi ateistliği götündeymiş, bunu anladık.
Abi.
Abi benim ateşliğim korkana kadar işte.
Korkana kadar mı?
Ama güzel korku.
Güzel.
O gün hala daha mesela Sakarya'da yatamam ben.
Allah Allah.
Baya baya
Gece bana yazıyor amına koyayım.
Hmm.
uyudun mu? Sebep ben uyumadım da.
<laughs> Oğlum ben ben bir kere şey olmuştu.
Gözümüze de.
Kırklareli'ne gitmiştik. İşte şey akraba var orada. Akrabaya kalmaya gidiyoruz. Büyük teyzem. Abi bahçe, onların bahçeli müstakil ev, tamam mı?
Hı hı.
Ve hayvan girip çıkabiliyor orada. Çünkü şey var. Azıcık çaprazda mandıra, inekler, cartlar, curtlar.
Hmm.
Şu tarafta işte boğalar, tavuklar, gıdaklar bilmem ne. Yan taraf yan tarafta köpekler.
Gıdak.
İşte e, ama kapıyı kapatıyorlar yatarken.
Bir geldi Eren'in burasında manda var amına.
Abi <laughs> dur çok çok, çok ekstra ama şimdi. Ee, ben böyle balkon tarafına doğru yattım çünkü zaten ortam kapalı. Yani cam full. Hani cam açtığın zaman hava geliyor. İşte bir tane de ana kapı var büyük ama kapı demeye işareti çünkü sineklik. Yani şuradaki sineklik var ya, kapı yani o.
Hı hı.
Abi sabah şöyle yattık. Gece zaten gece dörtlere kadar muhabbettir, dedikodudur.
Hı hı.
İşte kuzenim var, onunla çizgi roman konuşuyoruz. Yani. Kendisine selamlar bu arada. İşte ondan sonra yattık uyuduk, tamam mı? Gece beşte altı falan. Abi oranın havasından mı suyundan mı ne? Ben hep oralarda on bir on iki gibi kalkıyorum. Ne kadar? onda yatayım. Hani sabah onda yatayım, on birde gene kalkarım. İşte abi uyandım bir anda böyle başıma bir şey damlıyor. Tamam mı? Dedim ne oldu acaba falan. Gözümü bir açtım. Köpek abi.
<laughs>
Diye böyle ah böyle oldum bak. Ah, yaptım böyle. Sana sana da günaydın dedim.
Saygılar abi.
Fıtı fıtı yaptım sonra gitti. Ama nasıl oldu? Nasıl götüm götüm çıktı oğlum.
Hayvan bunu bekliyormuş.
Düşünsene böyle şeysin, hafif bayı, bayılmış bir şekildesin, uyuyorsun.
Tabii canım, uyku sersemisi.
Uyandın hala baygınsın ve biri böyle yaparak sana bakıyor böyle. <laughs> Aa diyorum ne oluyor yani.
Aklıma şimdi iki anı daha geldi. Anı değil de bir şey düşünsene Ufuk, ben evdeyim.
Evet abi.
Odanın kapısı kapalı. Sabah bir kalkıyorum, odanın kapısı açılmış.
O zaman evi terk etme.
Ananı sikeyim ben var ya paranormal aktivite yaşadım sanarım giderim ama.
<laughs>
Ha, bence gitmezsin ya.
Bir de şey ben çok küçükken yazındı işte Sakarya'dayız yine böyle ortaokul çağında falanım.
Abi yani. Aha.
Bacayı lastik lastik nereden? Plastik poşetle sarmışlar tamam mı?
Plastik. Evet abi.
Plastik poşette rüzgar vurdukça terlik giyen insanın ayağına şap şap ses gelir ya. Ona benzer bir ses çıkartıyor. Ananı sikeyim gece ben bu sesi ilk başta fark etmedim tamam mı? Yattım. Ondan öncesinde de şeyler oldu. Korku mevzusu falan anlattılar.
Aha.
Aklı büyükler aralarında konuşuyor.
E, eşeğin aklına karpuz kabuğu.
İşte ben diyor başı gözü sargılı bir adam gördüm rüyamda. Of dedim ananı avradını geliyor.
<laughs> Başlıyoruz.
Ananı sikeyim dedim. Biri diyor ki ben uyurken biri ben uyurken üstüme karabasan geldi. Ay dedim anlat. Anlat öldürmüyorsunuz beni. Anlatıyorlar ama nasıl? İşte yok. Anlatıyorlar da ya korkmayın canım diyor. on yaşında on yaşında çocuğum amına koyayım.
Ana ana burayı.
Nasıl korkmayayım?
<laughs> Abi evet.
Düşünsene. Bir kalkıyorsun başı gözü sargılı bir adam görüyorsun. Ben o an öyle altıma cozurturum amına koyayım yani. Baba bunlar bana bunu bir anlattı.
Abi ya çok kötü.
Benim bir götüm tutuştu. O sesi de ilk başta fark etmedim. Yattım bir süre böyle. Düşünüyorum onları tamam mı? Bir yerden terlik sesi geldiğini zannettim. Ananı sikeyim dedim.
Ne böyle?
Şöyle duruyorum tamam mı? Şöyle yatıyordum. O ses geldi. Kaldıramıyorum da kendimi tamam mı? Hani arkamda bir şey var sanıyorum. Kendim bilerek duvara yakın yatırdım. Tam karşımda duvar var böyle amına koyayım. Yani hiçbir şey görmeyeyim diye.
Abi.
Dönsem arkamı görürsem. Büyük ihtimal ben orada böyle diye giderim.
Dönmedim abi. Annem dedim ki anne böyle bir ses duydunuz mu? Ya dedi o poşetin sesi. <sighs> Dedim ki neden bana bunu söylemediniz bari?
<laughs> Bana bunu neden yaptın?
Babam hala bana taşa geçer mesela.
Aa. O konu hakkında.
Bu konu hakkında ya diyor otuz yaşına geldin hala korkuyorsun karanlıktan.
Ha.
Ben karanlıktan korkmuyorum. Ben bu anlatılanlardan korkuyorum.
Karanlığın içinden bir silüet çıkmasından korkuyorum.
Öyle bir şey yaşarsam büyük ihtimal akıl sağlığımı kaybederim. Düşünsene duruyorum böyle karanlıktan ufuk geliyor. <laughs>
Aynı evde kaldığımızda yapacağım.
O kadife sesiyle geliyor Ceyhun.
Halkalı şeker diyor.
Ceyhun.
<laughs>
<laughs>
Öyle daha çok korkarım.
Ama öyle daha çok ben bile korkarım oğlum, deli misin ama ne oluyor?
Ama bu arada o dediğim senaryo düşünsene gerçekleşiyor. Evde tekim.
Hı hı. Kapı kapalı.
Kapı kapalı. Sabah bir kalkıyorum kapı açık.
Yatağı dağınık.
Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yatağım dağınık olursa şey derdim. En azından Arda'nın yatağında yatıyorum ben normalde. Hani kapıyı daha iyi görüyor ya böyle evde tekken.
La.
Bir de normalde ben kendi yatağımda yatmıyorum evde tekken. Kardeşimin yatağı tam karşıda ya.
O. Da.
Cephede olacak.
Ha, ben de bu ben de bu salonda yatıyorum ya tek ya.
Orada yatıyorum, tam kapıyı görüyorum böyle. Baba hani orada bir kapı açılışı görsem büyük ihtimal arkadaşlar yarın cenaze namazımıza davetlisiniz derim.
Nasıl bilirdiniz?
<laughs> Korkardı.
Yaşattı.
Kabul.
Oo.
Doğru.
Senin var mı abi? Anlat da geçelim size kesti sonra.
Var abi.
Al, vay bir yarım saat olmuştur herhalde.
Yok ya. on beş yirmi dakika oldu bence.
Abi benim anım gerçek.
Burayı kesip
yirmi dakika olmuş, evet, çok güzel.
Benim anım gerçek.
ne oldu ama geldiler mi?
Abimle. Yok yok canım.
Hı.
Din, dini şey değil. Köpekten aklıma geldi, oradan anlatayım. Abi.
Ha, Ümit abine giderken mi?
Evet. Bizim amcaoğlu var abi.
Onu biliyorum, dinle.
Hı hı.
Abi bizim şeye doğru gidiyoruz. Ee, ev var işte. Semti hatırlayamadım. Onun, onun evine gideceğiz ama onun parça götüreceğiz daha doğrusu. Bir parça götüreceğiz. Onun için de başka bir yerden almamız gerekiyor. Evinin olduğu yerde yokuş ve fabrikalar falan var. Tenha da aynı zamanda.
Hmm.
<clears throat> Biz şey yaptık. Aldık parçayı götürdük. Tenha yollardan geçtik.
Hı hı.
Aslında biz aydınlık yollardan geçmişiz. Tenha da değil.
Hı.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan getiriyor?
Abi biz eve doğru gideceğiz, tamam mı?
Ee, sıkacağım ne olacak? <laughs> Evet abi.
Biz eve doğru gideceğiz abi. O fabrikanın sokağına doğru inmeye başladık. Sana şunu anla, şunu demek istiyorum. Dolunay'ın ışığı bile vurmuyor oraya.
O kadar mı lan?
O kadar karanlık.
Oha.
Abimle ben beyaz giymişiz. İyi ki beyaz giymişiz. Görünmüyoruz çünkü.
Birbirlerini görmeleri için beyaz giymişler.
Yan yanayız abi.
Oha lan. Fosforlu bir şeyler giyseydin bari parlayaydın ama.
Abi sana şunu diyeceğim. Fabrikanın güvenlik şeyi var ya, kulübesi. Orada bir ışık var sadece. O da yolun ortasına doğru. Köpek havlıyor falan. Abime diyorum ki abi hızlı hızlı geçeriz, bir şey olmaz. Gittik gittik gittik. Köpeğin havlamaları yakınlaşmaya başladı.
Hayda.
Amına koyayım. O köpek bana iki metre göründü o gölgesi.
Allah.
<laughs>
Durdum böyle, dedim ki abi, abi dedim hızlan. Hızlan dedim.
Abi öleceğiz amık.
Aşağı doğru hızlan.
Koş.
Köpek avlamaları daha da hızlandı hızlandı hızlandı.
Aklıma dur. He söyle.
Kanka bir pati sesi duymaya başladım.
Hı.
Biz başladık koşmaya. Göte vura vura koşuyoruz. <laughs> Usain Bolt arkamızdan koşsa yetişemez. O kadar hızlıyız.
O kadar diyorsun.
Güvenliği teki bağırdı. Kardeşim dedi sakin olun ısırmaz. Dedim ki neyi ısırmıyor? Orospu çocuğu neyi ısırmıyor?
Meğerse kurt adammış amına koyayım.
Oğlum bir şey ısırmaz deyince daha çok geriliyorum ben nedense yani.
Evet. İşte yolun yarısına kadar koştuk biz. Adamın sesini duyduk. Köpekleri geri çağırdı gitti.
İşe olmaz. <laughs>
Abi neyse biz şimdi biraz rahatladık ama hala bir gerginlik var üstümüzde. Hala çok tenha bir yokuştan aşağı iniyoruz.
Hı hı.
Yürüyoruz ama bu sefer.
Hı hı.
Abime dedim ki abi dedim iyi dedim kurtulduk. Bizi sikmediler. Yolun sonu görünüyor dedim.
Bunu dedi ya.
Birader bir bakar mısın dedi birisi.
Hadi
Orospu çocuğu nereden söyledin onu ben görmüyorum.
Neredesin? <laughs>
Nerede?
Kanka kenara arabaların arasına geçmişler şarap içiyorlar.
Oh.
Abi
Götün çıkmıştır tabii.
abime döndüm baktım dedim ki abi ne diyor bunlar?
Koş. Run.
Benim zaten gerginlik had safhada.
Ben olsam şarap şişesini dikerdim kafama.
Kanka adam döndü bak birader bir bakar mısın dedi. Döndüm. Buyur dedim. Dedi ki çakmak var mı?
Sana Zippo veririm. <laughs> Ufuk'un eli böyle titriyor ama.
Döndüm dedim ki ben dedim sigara kullanmıyorum.
Ama bugünden sonra kullanacağım.
<laughs>
Yanındaki dedi. Abime döndüm. Abim dedi ki ben de sigara kullanmıyorum. <laughs> Kanka ne olur ne olmaz şimdi.
Yani.
Şarabı içmişler. Orada adamı vururlar. Tenha bir de görünmüyor hiçbir şey.
Oo yani.
Ölsen kalsan hiçbir şey belli değil yani. Görünmezsin.
Hı hı.
Tenha deyince aklıma bir anım daha geldi. Onu da bundan sonra anlatacağım.
Abi biz orayı kurtardık ya. Biz oradan sağ salim çıktık. Bugün buradayım.
Bu kadar.
Bu kaydı yapıyorsun şu an.
Evet bu kaydı yapıyorum. Ama o gün çok korktum.
Hmm.
Sana tipik bir Amerikan korku filmi senaryosu anlatayım mı?
Anladım tabii.
Lüleburgaz'a düğüne gittik biz. Daha ben o zaman düğünle...
He?
Dur dur.
He?
Daha ben o zaman düğünlere gidiyorum, tamam mı?
Ha.
Bu kadar böyle depresif bir insan olmamışım.
Ha. Hayatı
Evliliğe sıcak bakıyor.
He.
hayatı sevip halay çekmeyi seviyorsun.
Üç aylık herhalde bu. Üç aylık falansın herhalde burada.
Yok lan, yine ortaokul çağı. O benim şey zindan olmama dönemlerim daha.
Ha.
Onlara yakın. Abi Lüleburgaz'a gittik. Bir yere gidiyorsun. Bir yerden sonrası tamamen böyle arabanın farıyla aydınlatılıyor sadece.
Hı hı.
İşte karşıdan gelen araba varsa o bir tek. Böyle bir yolda gidiyoruz, tamam mı? Klasik korku filmi zaten. Amerikan korku filmi. Gidiyoruz. Babam dedi ki arabanın benzini bitiyor.
Haydi.
Hayda.
God damn dedim böyle bir. Şurada dedi benzinlik var. Ama benzinlik de tam o korku filmlerinde hani sallanan dayılar oluyor ya böyle. Oralara bin dokuz yüz seksenden beri kimse gitmedi diyen bir dayı gibi duruyor.
Ha, Copperfield.
Arabanın kaputunda, kaput nereden çıktı ben amına koyayım? Torpidosu, torpidosunda da balta var. Küçük bir mini balta.
Ne?
Abi açtım. Tutuyorum ama, tamam mı? Babam gitti. Kimse yok etrafta. Babam birilerine bakmaya gitti. Böyle duruyor elim baltada. Bir elimde şeyde böyle torpido alıp hemen kapatıp gideceğim amına koyayım.
Hı hı.
Durdum böyle. Böyle bir vibe aldım, tamam mı? Halam diyor oğlum yapma. Bak diyor bir şey olmaz. Sen rahat ol dedi. Diyor işte on yaşındayım daha amına koyayım. Ne, baltayla ne yapabilecekse vuracağım elime kesilecek ama.
on yaşına. Yani. Yani.
Baba bekliyorum ama nasıl böyle o bekleyiş bunların bekleyişi gibi. Böyle elim titriyor ama. Babam gitti, geldi. Babam geldi, bir daha gitti. Bir gitti. Bir süre gözükmedi.
Ah. Aha.
Allahu Ekber demeye başladım ben neredeyse. <laughs> Evde, arabada sadece ben varım. Annem şey olarak bir de bizimkiler var.
Aha.
Baba adam geliyor arabaya. Babam yok ama ortalıkta.
As.
Görmüyorum. İşemeye falan gitti herhalde. Bu vakitte de işemeye gitmezsin amına koyayım.
Allah Allah.
Avucuma işe daha iyi.
Gitmezsin evet.
<laughs> Ben onu böyle atarım amına koyayım.
Ne? Bardakla iş ama. Evet.
Adam geliyor. Ben ka- torpidoyu bıraktım. Kapıdayım ben. Kapının kulbunu tutuyorum. Çek, çekeceğim bir şey olursa. Adam geldi benzin koydu <laughs> arabaya.
Meğerse adam be- benzinci aramaya gitmiş baba.
Ee, babam benzinci arabaya gitti. Benzin, ya benzinlikteyiz zaten.
Hı hı.
Hemen orada duruyoruz ama benzinliğin de ışıkları da yanmıyor.
Ha.
Hani o sıkıntı.
O sıkıntı tabii.
Adam yaklaşıyor. O yaklaştıkça benim göt terliyor. Normal vücut terlemiyor. Göt terliyor sadece.
<laughs> O, iyi, iyi kilo atmışsındır o, o sırada.
Baba oradan bir döndük.
O
Babam dedi ki bas. Allah rızası için bas gidelim.
baba direkt gidek ne olur ne olur.
Bu, bu travmayı ben daha fazla yaşamak istemiyorum. Sonra bana millet diyor ki sen niye bu kadar defres, depresifsin? Amına koyayım, benzinlik karanlık karanlık benzinlikte kaldık.
Ölüyorduk ölüyorduk. Allah Allah.
Tecavüze uğruyorduk ama.
Başı gözü sargılı adamları anlattılar bana.
Ya.
İncin olayları anlatıyorlar. Sonra ben mutlu mu olayım amına koyayım?
Ha, değil mi ama sen ne yapsaydın amına?
Birini benim yerime koy bak. Okuldan birisini seçeyim. Özellikle sana geçen hafta anlattığımı seçeyim.
Hı.
Koyayım. beş dakikada aklını kaybeder amına.
Oo tabii tabii.
Şimdi sen anlatılmış şeylerden etkilenmişsin. Ben rüyalarımı anlatmaya gelmiyorum. Değinmiyorum.
Rüyalarında ne yaşadın amına?
O rüyalara ayrı bir rüya şey yaparız benim.
Ben rüyam Ben rüyamda
Çok öyle rüyam var ya.
Canım
üç haftadır telefonu kırdığımı görüyorum amına koyayım.
bak şimdi sadece sana, sana sadece şunu söylemek istiyorum.
Geliyor geliyor. Kıracaksın galiba.
Tek bir rüyamda. Birden fazlasında var da bana şeytanın göründüğünü söylediler. Birden fazla kişiye bunu sadece anlattım ve bana, bana bunu söylediler.
Oha. Allah Allah.
Ben miydim? Gördüğün kişi ben miydim?
Şimdi sana daha neyini söyleyeyim yani.
Değil mi?
Sana bir rüyamı anlatayım mı? Dünyanın dur, en dur, dur,
Anlatma amına.
Anlatma anlat.
en, dünyanın en saçma rüyası.
Anladım.
Babaannemlerin evindeyim. Küçüğüm beni Vilgax kovalıyor. <laughs>
Bu Anı Boys'un Anı Boys'un bir şey yaparız.
Bundan daha saçma rüya var mı?
Special Rüya Edition. Benim çok anlatacağım rüyam var çünkü.
O olabilir bak. Benim de var hatırladıklarım.
Ben küçükken çok hayal gücü çok geniş bir elemandım ya. Çok fantastik rüyalar görüyordum ya.
Benim şey laneti var. Bana bana bu arada bu lanet gibi geliyor. Bana bir şey anlatıyorsun ya, ben onu hemen kafamda canlandırmaya başlıyorum böyle. Mesela şu, bir şey anlat lan şimdi.
Kanka senin şimdi twerk yaptığın şeyi düşündüm.
Şu an
Hayır yaşanmaz.
twerk mi yapıyorduk ki?
Şu an düşündüm de olmaz benden.
<laughs>
Twerk mi yapıyordun?
Hayır.
Çok pis yapar.
Oo.
Yasin kes buraları, sikerim belanı.
Oğlum o squat nasıl yapılıyor zannediyorsun?
Hayda.
Squat da böyle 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 yapıyor.
Tamam artık sine keste geçelim.
<laughs> Bak bak bak.
Tamam tamam hadi.
Buraya bir şey yapayım. Buraya bir şey yapalım. Bir AnıBoyz'un da sonuna geldik diyelim o zaman.
Evet ya, anı boyunun
Evet evet
Oğlum çarp
sonuna geldik.
Cinecast diye başlayıp.
Cinecast diye başlayıp AnıBoyz da yaptık ama anlamadım.
Nereden başladık bu anlatmaya ama onu hatırlamıyorum.
Kanka çekimden önce konuşuyorduk ya.
Ha, olabilir.
Oradan gel.
Doğru.
O zaman Allah'a emanet.
Allah'a emanetsiniz.